Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben üzere P U B G Mobile oynuyoruz. P U B G Mobile'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Abi ne oluyor la bu adama? What? Aa, ping girdi. Ee, P U B G Mobile'ın ilk bölümüyle karşınızdayım daha doğrusu. Ve ilginç olan şu ki şaşırdınız, evet video attım. Uzun zamandır video atmıyordum arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, niye atmadığımı ben de bilmiyorum. Ama artık atmaya devam edeceğim. Ee, videolar ne sıklıkla gelecek diye merak ediyorsanız arkadaşlar.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Ee, mesela bir günde bir, iki günde bir, üç günde bir falan arkadaşlar. Mesela bugün atarım, yarın bir daha atarım. Er, öbür videoyu iki gün sonra atarım gibi arkadaşlar. Böyle olacak. Bu arada arkadaşlar P U B G Mobile'ın ilk videosunun şerefine güzel bir like gelirse beni çok mutlu etmiş olursunuz. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Abone ol butonun yanındaki ee, bildirim butonuna da bir kere tıklatırsanız videolarımdan hemen haberdar olabilirsiniz. Ee, bunu yapmak çok zor bir şey değil arkadaşlar. Yaparsanız bana çok büyük destek oluyorsunuz. Hemen bir silah bulalım abi. Ne oluyor? Bir dakika. Çık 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 çık. Kardeşim bir silah. Pompalı almayacağım abi.
Senin okuduğun mektebin amına koy.
U M P. Pompalıyı da aldık. Neyse. Şöyle mermi değiş. Bir üst kata çıkalım. Burada bir M dört falan buluruz belki ya.
Nasip de varsa. E bu kadar.
Abi sen efsanesin. Bir dakika. M yedi yüz bulduk abi.
Nice.
Şu yanlış anga şuna takacağım. Şunu yan yapacağım.
Okay.
Abi buradan rahat vururlar beni ya. Ses var. Karşı bina. Bombam yok. Aa içeride. Gel. Tamam, biraz pusu attık ama adamı almamız lazımdı.
Vay canına! Ne diyor bu?
Şu karşıda da biri var da. Aa, what? Sakin. Lazer var burada. Aldık onu. Bombam da yok ki atayım. Gördüm onu.
M dört müydü abi? Hayır. Neyse M yedi yüz altmış iki oynayacağız artık.
Okay.
Adam bu tarafa doğru koştu. Şurada mı ya? Bir dakika.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Yo. Girdim artık abi. Arkadaşlar şurada başımdan geçen bir olayı anlatacağım Midstein'de. Abi bir ve üçüm. Şu ana binadayım karşıdaki. Ee, canım da az. Alt kattayım. Adamlar en üstte çıktılar beni öldürmek için. Ben de alta indim, aşağı indim. Red zone vardı abi. Kafalarına red zone düştü, hepsi öldü.
Allah Allah Allah. Bak sen. <laughs>
Valla benim için iyi olmuştu ama adamlar bayağı şanssızdı o pozisyonda. Gördüm bu arada. Bayılırsa ne?
Senin okuduğun mektebin amına koy.
Şöyle bir şey mi yapsam bir dakika. Oraya baksın diye.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ben şuradan binaya bir gireyim. Adam şuradaydı bu arada. Artık değil. Kilini çaldık herifin.
Okay.
Karşı bina adam. Bombam yok. Aha. Keriz.
Sakin ol. Kör oldum. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Ya bok gibi sıktım. What? üç v bir? Yok değilmişim.
Nice.
Karı da aldık abi, adam. Öbürü de karşı bina. Şu lazeri at. Bombam var aslında, sallayabilirim. Şu ağaç evde de galiba adam. Aha arkada. Araç. Lütfen yiyin o bombayı.
Vay canına.
Öldü mü ikisi de?
Nice.
Başka?
Nasip de varsa.
Şu an gidip o kadar lootlayasım var ki diyecektim. Adam varmış içeride.
Okay.
O mu? Abi şu içeride adam var. Gitmek istemiyorum ondan dolayı.
Tamam, buralarda değil herhalde. Ben hemen şunları bir lootlayayım. Lootla lootla lootla. Adamlar tepede galiba. Aa, bu bina. Ses var. Ses var burada.
Bak sen. <laughs>
Şöyle bir bakacağım. Yok, burada değil. Adam burada değil. Geldi. Abi ping var, ping var, hayır. Hayır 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 hayır. Şu eve girdi. Bir bomba sal. Abi ping var ya. Niye ping çıktı şimdi?
Okay.
sekiz kişi kaldı, birini vurdular. Tamam, ping düştü. Şuradan sıkanlar niye çıkmıyor ya? Kar var ama burada sıkanlar. O biraz sıkıntı. Arkadaşlar cidden arkadan böyle sesler falan geliyorsa kusura bakmayın. Ben de yer değiştirdim şimdi. Ondan ping çıktı herhalde. Abi niye kimse yok? Ben bir dakika şu kapıyı kapatayım.
Okay.
Tamam. Herhalde gelmiyordur şimdi.
Nice.
Ha ben tekrar ana bina mı geçseydim? Bak atlamıyor ya. Aa, ping gerçekten güzel bir şey değil ya. Ana bina geçiyorum tekrar. altı kişi kaldı. Bu ne? Emin. Abi şu bir dakika.
Alsana kardeşim he. Şu altıya at. Ya ama başlarım pingine.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Abi bu ne ping? Dur bakalım alabilecek miyiz bu pingde ya? Neden çıktı onu da anlamadım. Tabi yer değiştirdim ondan olabilir de internet şu odada ya. Bak bak görüyor musun? Abi deli oluyorum şöyle durumlara. Ay gördüm. Ya bu pinkte nasıl vuracağız? Aha vallahi vurdum bir tane. Bir tane geçirdim adama.
Vay canına!
Çalamadık. Evet ping var tabii ki. Aa çalmışız.
Okay.
Tabii ki ping var her zamanki gibi. Alan burada değil abi. Sen nereye karşı? Şu M yirmi dördü alayım bir. Hadi bakalım abi. bir ve iki kaldım. Adamlar önümde. Bu pinkte de alabilecek miyiz bilmiyorum. Allah bu pinkte alırsam. Hadi abi. Alana gitmem lazım. Canı yok. bir ve bir. Ve win aldık. Evet. Biraz pingli maç falan oldu ama sonunda aldık maçı arkadaşlar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
on üç leş güzel bir maç oldu bence.
Nice.
Ee, buraya kadar izleyen herkes ee, bir like atarsa sevinirim. Buraya kadar izleyen herkese de teşekkür ederim. Dediğim gibi abone değilseniz abone olursanız e, beni çok mutlu ediyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.